Yani şu istersen nakış yaparken de çekelim. Yaparken çek. Bu çok şey çek. Deprem bölgesi Kahramanmaraş. Ee, Kahramanmaraş'ta biz atadan dededen gelen ata dede mirası çarık işini burada yaşatmaya çalışıyoruz. El emeği göz nuru olan bu mesleğimizi burada devam ettirip e, hem halkımıza hizmet vermek istiyoruz hem insanlar doğal deri ayakkabı giyip faydalansın istiyoruz. E, yetkililerimizden tek ricamız e, bize burayı kalkındırmak, yani bizim e, iş imkanı olması için, satış olması için, esnafın kalkınması için gönüllü tur düzenleyebilirler. E, buraya şehir dışından başka yerlerden tur gelip e, esnafları desteklemek için gönüllü alışveriş yapanları bekliyoruz. Yani yoksa biz ayağa kalkmaya çalışıyoruz, ayakta durmaya çalışıyoruz ama e, buradaki insanlar zaten depremden çıktığı için hani fazla maddi olarak bir alışveriş yapıp e, Maraş'ta biz zaten hep Maraş'ta olduğumuz için halk olarak fazla çarık hani belli sayıda satabiliyoruz. E, ayakta durabilmemiz için belli bir maliyeti var. E, bunları hayata geçirip dikip satabilmemiz için e, masrafımız çok olduğu için e, satış yaparak da bunu karşılayamıyoruz. Ya yetkililerden ricamız bizi desteklesinler. Diğer şehirlerden gönüllü olarak deprem bölgesine tur düzenleyebilirler. Ya belediyelerimizden böyle bir çalışma bekliyoruz.